Herkese merhabalar. Bugün futbol dünyası için kritik bir gün. Süper Lig'deki bütün takımların kadrolarında görmek isteyeceği bazı isimler bugün itibariyle serbest kaldılar ve bu oyuncuları takıma katmak için herhangi bir bonservis bedeli ödenmeyecek. Listeye başlamadan abone olmayı unutmayın diyelim ve lafı uzatmadan başlayalım. Milan Skriniar, yirmi sekiz yaşındaki Slovak stoper, geçtiğimiz sezonu Inter'de tamamladı. Inter formasıyla o toplam otuz bir maça çıkan Skriniar bu maçlarda bir asist yaptı. Transfermarkt verilerine göre bonservisi elli milyon euro olan oyuncu bugün itibariyle serbest kaldı. Marcus Thuram, yirmi beş yaşındaki Fransız forvet geçtiğimiz sezonu Mönchengladbach'ta tamamladı ve otuz iki maçta on üç gol altı asist ile oynadı. Transfermarkt verilerine göre bonservisi otuz iki milyon euro olan oyuncu bugün itibariyle serbest. Daichi Kamada, yirmi altı yaşındaki Japon orta saha geçtiğimiz sezonu Frankfurt'ta geçirdi ve kırk yedi maçta on altı gol yedi asist yaptı. Yine Transfermarkt verilerine göre bonservisi yirmi yedi milyon euro olan oyuncu bugün itibariyle serbest. Marco Asensio, yirmi yedi yaşındaki İspanyol kanat oyuncusu geçtiğimiz sezon Real Madrid'deydi ve elli bir maçta on iki gol sekiz asist yaptı. Son bonservisi yirmi beş milyon euro olan oyuncu artık serbest. Wilfried Zaha, otuz yaşındaki fil dişi sahilli kanat oyuncusu geçtiğimiz sezon Crystal Palace formasıyla yirmi sekiz maça çıktı. Bu maçlarda yedi gol üç asist yapan Zaha'nın belirlenen son bonservis bedeli yirmi iki milyon euro iken bugün itibariyle serbest kaldı. Oyuncuyla ligimizden Fenerbahçe'nin ilgisi olduğu aşikar. İlerleyen günlerde durumun netleşmesi bekleniyor. Sizce ligimize gelir mi? Yorumlarda buluşalım. Jonathan Bamba, yirmi yedi yaşındaki fil dişi sahilli kanat oyuncusu geçtiğimiz sezonu Lille'de tamamladı ve otuz beş maçta altı gol yedi asist yaptı. Son bonservisi yirmi milyon euro olan oyuncu artık serbest. Oyuncuyla Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ilgilendiği söylentileri kulaktan kulağa geziyor. Roberto Firmino, otuz bir yaşındaki Brezilyalı santraforu tanımayanınız yoktur. Liverpool'da geçtiğimiz sezon otuz beş maçta on üç gol beş asist yapan Firmino'nun bonservis bedeli on sekiz milyon euroydu. Bugün serbest kalan oyuncuyla Al Ahli ve Galatasaray'ın ilgilendiği söyleniyor. Çağlar Söyüncü, yirmi yedi yaşındaki Türk stoper geçtiğimiz sezon Leicester'da sadece dokuz maça çıktı ve bir gol attı. Leicester'daki beşinci senesini dolduran Söyüncü'nün son bonservis bedeli on beş milyon euroydu. Bugün serbest kalan milli oyuncumuza kariyerine başarılar diliyoruz. David De Gea, otuz iki yaşındaki Manchester'ın efsanevi kalecisi De Gea geçtiğimiz sezon elli sekiz maça çıktı, altmış bir gol yedi ve yirmi beş maçı gol yemeden tamamladı. İspanyol kalecinin son bonservis bedeli on üç milyon euroydu ve bugün itibariyle serbest kaldı. Musa Dembele, yirmi altı yaşındaki Fransız santrafor geçtiğimiz sezon Olympique Lyon ile yirmi sekiz maça çıktı ve üç gol bir asist ile oynadı. Bugün itibariyle serbest kalan Dembele'yi kadrosuna katacak olan takım on iki milyon euro civarı bonservis bedeli ödemekten kurtulacak. Galatasaray'ın da oyuncu ile ilgilendiği söyleniyor. Adama Traore, yirmi yedi yaşındaki İspanyol kanat oyuncusu Wolverhampton forması ile kırk maçta üç gol iki asist ile oynamıştı. Serbest kalmadan önce bonservis bedeli on milyon euro olan oyuncu bugün itibariyle bedelsiz alınabilecek. Inigo Martinez, otuz iki yaşındaki İspanyol stoper sezonu Atletik Bilbao'da tamamladı. Bilbao formasıyla on sekiz maça çıktı ve bir gol attı. Son bonservis bedeli on milyon euro olan Martinez bugün itibariyle serbest. Stefan de Vrij, otuz bir yaşındaki Hollandalı stoper geçtiğimiz sezonu Inter'de tamamladı ve otuz sekiz maça çıktı. Bu maçlarda bir gol atan Hollandalı'nın son bonservis bedeli sekiz milyon euroydu ve bugün itibariyle serbest kaldı. Oyuncu ile ligimizdeki üç büyük kulübün de ilgisi olduğu söyleniyor. Lucas Moura, otuz yaşındaki Brezilyalı forvet sezonu Tottenham'da tamamladı ve on dokuz maçta bir gol attı. Bu sezon on dokuz maçta sadece üç yüz doksan dört dakika süre aldığını da ekleyelim. beş yıllık Tottenham kariyerinden sonra serbest kalan Moura'yı kadrosuna katacak olan takım altı milyon euro ödemekten kurtulacak. Ve listenin sonuna geldik. Siz hangi isimleri takımınızda görmek isterdiniz? Yorumlarda buluşalım. Abone olup videoyu da beğenirseniz tadından yenmez. Bir sonraki videoda tekrar buluşalım. Hoşça kalın.